Eski karımın dediği gibi eski karımın iyi.
Ne demek oluyor bu şimdi, söyler misin? Lebowski'ye ne anlatacağımızı söyler misin?
Ha. Ona mı? Ha. Bilemiyorum ha. Sorunumuz tam olarak ne?
Sorunumuz şu, ne... Ne, ne, ne demek sorunumuz? Ortada bir... Yani biz onlara... <laughs> O zavallı kadını öldürecekler dostum.
Sen neden bahsediyorsun? Zavallı kadın mı? Bu zavallı kaltak kendini kaçırmıştı. Hadi ahbap, bunu sen söyle.
Bak ben kendini kaçırdığını sandığımı söyledim. Bundan bu kadar emin olan sensin.
Çok doğru ahbap. Yüzde yüz eminim.
Turnuvanın ikinci raundu ilan edildi.
Daha ne kapa çene. Ne zaman oynuyoruz?
Bu cumartesi. Quintana ve
Cumartesi mi? Yeniden belirlemeliler.
Walter, Lebowski'ye ne anlatacağım şimdi?
O lig ofisindeki pisliğe söylemiştim. Planlamadan kim sorumlu?
Walter.
Mark Walter.
O gerizekalıya binlerce kez söyledim. Şabat günleri asla oynama.
Walter.
Ama astılar bile.
O zaman yeni baştan assınlar.
Kimin umrunda dostum? O zavallı kadını öldürecekler dostum. Lebowski'ye ne anlatacağım?
Hadi ahbap. Sonunda bu oyundan sıkılacak ve bilirsin evine geri dönecek.
Ha, öyle mi?
Neden cumartesileri oynamıyorsun?
Çünkü o gün Şabat günü.
O ne demek Walter?
Evet, bu arada ben Lebowski'ye ne anlatacağım dedim.
Cumartesi de hani Şabat günüdür. Yahudilerin dinlenme günü. Yani o gün çalışmam. O gün ben araba kullanmam. Arabayla bir yere gitmem. Elime para almam. Fırını falan da açmam. Şurası kesin bowlingde oynamam.
Tanrım.
Şabat günü.
Walter, Lebowski'ye bunu nasıl...
Lanet olası Şabat.
Lanet olsun buraya kadar. Ben buradan gidiyorum.
Ya hadi ahbap. Ya olamaz, olamaz. Ahbap, ahbap.
Ne?
Ona şunu söyle. Ha, parayı bıraktığımızı ve her şeyin yolunda gittiğini söyle.
Ha evet, nasıl gitti?
İyi gitti. Ahbapın arabası yamuldu o kadar.
Walter, lanet olsun teslimatı yapmadık dostum. Yani onlar da lanet olsun parayı almadılar. Ve o zavallı... O...
O zavallı kadını öldürecekler. O zavallı kadını öldürecekler. İnan ki.
Ha, Walter, arabaya binemiyorsan o gün bir yerlere nasıl gidiyorsun?
Ahbap beni şaşırtıyorsun. Hiç kimseyi öldürmeyecekler. Hiçbir şey yapmayacaklar. Ne yapabilirler ki? Onlar bir avuç amatör. Burada madalyonun öbür yüzüne baksana. Bir milyon lanet olası doların üzerinde kim oturuyor?
Dostum Walter.
Ha söyle, bizim arabamızın bagajındaki bir milyon lanet olası doların üzerinde kim oturuyor? Ve onlar ne aldı?
Bizim arabamız Walter.
Kirli iç çamaşırlarımı. Lanet olası beyazlarımı. Öh. Söylesene ahbap. Araban nerede?
Çamaşırlarını kim aldı Walter?
Araban nerede ahbap?
Bilmiyor musun Walter?
Hmm. Engeller bölgesine park edilmişti. Belki de çekmişlerdir.
Lanet olsun, çalındığını sen de biliyorsun.
Evet, sanırım bu da bir olasılık ahbap.
Lanet olsun.
Nereye gidiyorsun ahbap?
Eve gidiyorum Dani.
Telefonu çalıyor ahbap.
Teşekkürler Dani.